Arkadaşlar bugün oyun dondu biri çekiyoruz.
Arkadaşlar.
Oyunu deneme mağarasında donduracağız. Duracağız ama kısa kısa olacak. Bu kısa olacak.
Diğer videoda da devamını yapacağız.
Diğerisini de çekeceğim. Evet.
Bugün atacağız o videoyu da.
Ver Starla.
En sevdiğiniz karakter ne? Yorumlara yazın lütfen.
Ay, yorumlar açık değil.
Ha?
Yorumları açmıyorum.
Neden?
İşte. Arkadaşlar benim en sevdiğim karakter Bibi, Max, Colette, Amber. Hazal, Linky.
Tek bir tane yok arkadaşlar. Amber, Piper. Birinci olarak Piper. Bibi, Amber, Colette. Bir de Max, Tara.
Ben birinci
Bütün kızları seviyorum ben.
Aynısı bende de geçer. Tek bir kız sevmiyorum.
Kim? Piper.
Söylemem.
Piper. Piper. Piper.
Hayır.
Kim?
Söyleyeyim mi?
Hı hı.
Bak şöyle diyeyim.
Pam.
Evet. Sevmiyorum.
Neden?
Evet arkadaşlar. Video bitince 2'yi hemen çekeceğiz. Bunu videoyu gönderirim. Anne biz video çekiyoruz. Ne kadar iyi. Amber çok güzel bir karakter. İki oyuna Amber geldi. Ama Amber'ın Halloween'la ne alakası var anlamadım.
Ne dedin?
Amber'ın Halloween'le ne alakası var anlamadım.
Ne alakası olabilir ki diğer karakterler gibi o da.
Ama bu hiç korkunç bir karakter mi sence?
Doğru. Hiç korkunç değil.
No kart.
Piper da korkunç değil.
Piper hangi güncellemede geldiğini ben biliyorum.
Hangi?
Ya kesin önceki yaz güncellemesinde geldi. Hatta önceki değil, öncekinden daha önceki, öncekinden o öncekinden daha önceki. 3 yıl önce geldi Piper. 3 yıl önceki yazda geldi.
Neden öyle düşünüyorsun?
Bilmem. <laughs>
Kısa kollu tek karakter o diye mi?
Ne?
Yani elbise giyen tek karakter o diye mi?
Hayır. Bir yaz tutkusu var onda. Arkadaşlar videomuz bitmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.